Sevgili izleyenler, herkese merhabalar, mutlu günler. Ligin 23. haftası Bayburt'tayız. Bayburt Özel İdare Spor'la Kahramanmaraşspor'umuz Pazar günü saat 13'te karşı karşıya gelecek ve takımımız dün akşam saatlerinde Bayburt'a ulaşım sağlamıştı. Bugün de bir ter idmanı yapıyor. Bayburt Özel İdare Spor'la Pazar günü saat 13'te karşı karşıya gelecek takımımız ve son hazırlıklarını bugün tamamlayacak. Kampa çekilecek ve maç saatini beklemeye başlayacak. Takımımıza, Kahramanmaraşspor'umuza yürekten başarılar diliyoruz. Evet, -4 derece olacak yarınki mücadelede. Bayburt'ta hava durumu -4 olacak sevgili izleyenler. İzlemekte olduğunuz gibi Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi Bayburt'ta da her taraf bembeyaz karla kaplı. Saha içerisinde de kar görüntüsü vardı. Karı temizlemişler ama saha içerisindeki görüntüleri de sizlere ilerleyen dakikalarda aktaracağız değerli izleyenler. Geçirdi kameraya. Emre Bayram. Emre Bayramlığını yapın yine.
Bayram, tabii.